Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Daha dün videosunu yaptık, daha dün söyledik. Aha da bugün haberleri çatır çatır geliyor. Aslında tahmin etmek de zor bir şey değil yani. <laughs> Kusura bakmayın da kabamın oyunu yani, ne bekliyorsunuz ki, pislik içinde her tarafı diyoruz. Arkadaşlar bir sıkıntı vardı yeni güncellemeyle beraber, hiç olmazdı. Normalde herhangi bir güncellemeyle birlikte hiç sıkıntı olmazdı ama işte Allah'ın hikmeti bu sefer oldu. Yeni güncellemenin hemen arkasına, hemen saniyesinde daha etkinlikler gelmedi ki bu akşam bir de etkinlikler var, Allah yardımcımız olsun. Android'lerde oyun bozuldu, çöktü, GG oldu falan filan işte. Yani millet oynuyor ama oynamasa daha karlı. Neyse, bununla ilgili tabii sıkıntılar var. İttifak savaşlarıyla ilgili forumlar kaynıyor. Kabamın maillerine çok hoş olmayan, tabiri caizse nahoş cümlelerle mailler <laughs> atılıyor. Kabam da bunlara alışık yani, rahat rahat karşılayabiliyor. Bununla ilgili dün bir açıklama gelmedi ama bugün bir açıklama geldi. Zahmet oldu. Mcoc ekibi olarak, yani herhangi biri değil yani, Kabam işte atıyorum Mike veya bu veya başka biri değil abi, direkt ekip olarak, çünkü şahsi küfür yemek istemiyor. Diyecekse toplu halde. <laughs> Toplu halde küfür yesinler diye yapmışlar. Demişler ki oyuncular 33.33 sürümü, 33.3 sürümünde Android cihazlarda sihirdarlardan gelen yeni girdi sorunuyla, yani bayağı girmiş. <laughs> Hiç olmazdı böyle. Sorunlarıyla ilgili artan raporlar nedeniyle bunun ittifak savaşı sezonlarını ve diğer içerikleri nasıl etkileyeceğini ele almak için bazı adımlar atıyoruz. Bu arada bu sezonun ittifak savaşının bitmesine 7 gün kaldı arkadaşlar. 6-7 neyse işte. Şu anda Android cihazlar için bu sorunu çözmek için bir düzeltme hazırlıyoruz. Ve bunu yarından itibaren tüm oyunculara sunmayı hedefliyoruz. Yani bugün bir güncelleme alacaksınız arkadaşlar. Bugün yeni bir güncelleme alacaksınız. Bunu mümkün olduğunca çabuk ele almak için hareket ettiğimiz ve sorunun yeniden üretilmesinin zor olması ve hisse dayalı olması. Yani burada arkadaşlar bahane üstünde bahane üretiyor. Bir bok yazdığı yok aslında. Asıl mevzu burada. Sorunu her durumda çözeceğinden %100 emin olamayız. <laughs> Ancak oldukça emin hissediyoruz. Emin olamayız ama emin hissediyoruz. Nasıl söveceksiniz? İçinizden söyleyin. Yorumlarda söylemek yok. Düzeltmede test de yaptık. Bir düzelme var. Biz testimizi yaptık. Çok düzgün diyor. Ama herhangi eylemlerin yapılması, hangi eylemlerin, düzeltiyorum, hangi eylemlerin yapılması gerektiğini belirlemek için düzeltme yayınlandıktan sonra oyuncuların geri bildirimlerine ve verilerine güveneceğiz. Abi niye oyuncuların bilmem nesine güveniyorsunuz? Siz denesenize, siz oynasanız arkadaş.
Ve şu anda ittifak savaş sezonu iptal etmesek de, dikkat edin şimdilik iptal etmesek de arkadaki bomba geliyor. Çıkışı takip eden 24 saat boyunca durumu değerlendireceğiz. Ve saldırı aşaması başladıktan kısa bir süre sezonun iptal edilme <laughs> yani <laughs> şimdi ittifak şimdi bu akşam sanıyorum savaşı var. İttifak savaşı savunma yerleştirmeleri tekrardan olacak. Yarın ittifak savaşı saldırıları başlarken arkadaşlar eğer hata düzelmediyse savaşı iptal edeceklermiş ki ben size söyleyeyim olmayacak ve savaşlar iptal edilecek arkadaşlar. Yani biz Kabam'ı tanıyorsak bugüne kadar hiçbir şey beceremediğinden dolayı ki hani belki milyarda bir olur ya düzeltme ihtimali, o da milyarda bir, o da buna denk gelmez. Büyük ihtimalle arkadaşlar düzelmeyecek bu akşam bugünkü güncellemeyle beraber yeni bir güncelleme gelecek. Düzelmeyince de ertesi gün savaşlar iptal edilecek arkadaşlar. Bu yazılardan buraya kadar anladığımız bu. Ama devam ediyor yavrum Kabam. Durur mu be? Ulan durur musun sen be? Sezonun iptal edilip edilmediğine bakmaksızın, yani savaş sezonu iptal edilse de edilmese de sezon ödüllerine ek olarak aynı zamanda ittifak savaşı sezonları seviyelere göre bir tane tazminat ödülü verecek. Yani savaşlar ister iptal edilsin ister iptal edilmesin, İttifak savaşları bittikten sonra bir tane daha ödül gelecek arkadaşlar. Sizin ittifakınızın derecesine göre bir ödül daha gelecekmiş. Devam ediyor. Yerleştirdiğiniz seviyenin ödüllerinin normal ödeme tarihinde ödenmesini, yani diyor ki savaş ödüllerini normal savaş ödülleri zamanında alacaksın. Mesela sezon bittikten normalde 24 saat sonra 48 saat, 24 saat içerisinde alıyoruz. Artı ek olarak alacağınız tazminat ödülleri de daha sonra verilecek. Yani önce ittifak savaşı ödülleri verilecek. Arkasına da tazminat ödülleri verilecekmiş arkadaşlar. Artık ne kadar süre yazmamışlar ama 3-5 gün, bir hafta diyelim biz ona. Oyuncuların tazminatı almak için mevcut ittifaklarına kalmalarına gerekmeyecek. Yani tazminat ödülünü almak için ittifakta beklemenize gerek yok. Normalde ittifak savaş ödülleri almak için ittifakta bulunmanız şart. İttifak ödüllerini aldıktan sonra ittifakından ayrılabilirsiniz. Orada sizi dataya kaydedecekmiş. Tazminat ödüllerini ittifakta olmasınıza size vereceklermiş. Ancak düzenli ittifak savaşı sezon ödülleri için ittifakta kalmak lazım. Bunu az evvel söyledik. Tüm oyuncuları düzeltme sürümü kullanılabilir olur olmaz güncellemeye çağırıyoruz. <laughs> Yani bozuk olanları düzeltmeye çalışacağız ama ya o esnada düzgün olanlar varsa onları da bozalım demek istiyor. Tabii inanmıyorsanız bugün güncelleyin de görün. Hatta bir bakayım hemen 2 dakika güncelleme gelmiş mi? Oyunumuzu bozalım da yani çalışan artık ne kaldıysa onu da bozalım arkadaşlar. Şöyle bir 3 tane güncelleme gözüküyor. Şu güncellemeyi bir yenileyelim bakalım. Yok, henüz mcoc güncellemesi gelmemiş. 7 tane güncelleme oldu. Bu da güncellesin kendisini o esnada.
Ne demiş? Güncellemeden sonra hala sorunlarla karşılaşırsanız lütfen Allah rızası için destek ekibimize sorunu açıklayan bir bilet göndererek veya forumların hatalar ve bilinen sorunlar bölümlerinde bu bilgileri toplamaya ayrılmış bir ileti dizisi göndererek bize bildirin. Biz bu sorunları çözmek için çalışırken gösterdiğiniz sabır, arkadaş kaç yıldır siz bunu çabalıyorsunuz? Biz kaç yıldır sabır gösteriyoruz yahu. Vallahi billahi yemin ediyorum. Yani ahirette nasıl ödeyeceksiniz oğlum siz bu insanların hakkını? Yani bu müptezelliğin neresine sığınacaksınız? Hayır, ahirette bu insanlar da ne diyecek yani, bu mallara ne kadar dayandık diyecekler. Vallahi billahi çok enteresan mevzular olacak yani. Kabam akıyor arkadaşlar. Kabam akıyor. Şimdi toparlarsak herkese, ittifakta olan herkese mutlaka bir tazminat ödülü gelecek. Bu garanti. İsterseniz savaşlar iptal edilsin, isterseniz edilmesin arkadaşlar. Ama tazminat ödülleri gelecek. Artı bugün bu akşam bir güncelleme gelecekmiş söylediklerine göre. Bu akşam gelecek olan güncellemeden 24 saat sonra hala sorunlar devam ediyorsa ittifak savaşları iptal edilecekmiş. İttifak savaşları iptal edilecekmiş arkadaşlar. Ama ittifak savaşı ödülleri sezon bitiminde verilecekmiş. Öyle söylüyorlar. İptal edilirse belki erkenden de verilir. Tazminat ödülleri daha sonra, daha arkada verilecekmiş arkadaşlar. Tazminat ödülleri de bulunduğunuz ittifakın, yani ittifak savaşı ödülleri aldığınız ittifakın bulunduğu derecesine göre verecekler. Yani ne verebilirler? Afaki sallıyorum işte. Bulunduğunuz mesela platin 4 ise atıyorum 10-15 bin parça 6 yıldızsa ayarına 5-6 bin parça daha 6 yıldız verecekler diye tahmin ediyorum. Diğer ödüllerden de parça parça sanıyorum verirler. Ama daha çok kristal parçalarıyla beraber yükseltme T5, Alfa 2 tarzında şeyler de vereceklerdir arkadaşlar. Ama ödül kendi nasıl söyleyeyim kıstasından olacak dedi tabii. İttifak savaşlarının sıkıntı olduğu için ittifak savaşı ödüllerinin denginde belki %50, %50'sinde verirler falan filan. Bu durumda ne olacak abi? Her halükarda ittifak savaşı ödüllerini herkes daha fazla, daha torpilli almış olacak. Sizler de düşüncelerinizi bu konu hakkında videonun altına isterseniz yazarsınız. Türkiye ile paylaşırsınız. Eğer güzel yorumlar oluyorsa biliyorsunuz o yorumlarla ilgili arkadaşlar videolar çıkartmaya çalışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ettik. Kabamın bize yaşattığı bu stresli zamanlar içinde bu artık stres yok ya, saçmalık, sadece gülümsüyoruz ya. Oturduk böyle, farkındaysanız video konuları hep Kabamın yapmaya çalıştığı saçmalıklar. Bir şey yapmaya çalışıyor, düzeltiyor. Düzeltirken abi onu bozuyor. Onu bozuyor. Biz artık video konuları bunları da yani oyun içi bir mevzunun dışına çıkmış durumdayız kaç gündür. Sadece Kabamın yaptığı, oturuyoruz böyle. Yani oturuyoruz. Karşımda biri var böyle çabalıyor abi. Çabalıyor böyle, tamam mı? Ama sürekli salaklık yapıyor. Ben de oturuyorum böyle izliyorum abi. Bakıyorum böyle.
Aa bak yine salaklık yapmış. Hadi bu video konusu olsun. Aa bu sefer böyle bir salaklık yapmış. Hadi bu da. Oturuyoruz. Adamlar orada sadece bocalıyorlar. Başka hiçbir şey yok. Eskiden oyuncular da onlarla beraber bocalardı. Ya bu niye böyle oldu, şöyle oldu. Şimdi herkes oturmuş böyle izliyor. Kabam bu sefer hangi salaklığı yapacak? Kabam bu akşam yeni etkinliklerde nasıl bir salaklık yapacak acaba? <laughs> Yani çatır çatır ban yersek hiç şaşırmayın. Ben size söyleyeyim yani bu salaklıklardan dolayı. Ya, <laughs> oturacağız böyle Kabam'ın yaptığı salaklıklara bakacağız. Bakalım neler çıkacak. Allah Allah sonumuzu hayır etsin. Allah sonumuzu hayır etsin. Hiç ümitlenmeyin. Kabam'ın vereceği ümit pompalarına umutlanmayın arkadaşlar. Verecekler. Ümit verecekler. Şöyle güzel olacak. Böyle coşacağız diye pompalamaya devam edecekler. Pompacı spor. Bunlar başka da bir cacık olmaz zaten. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ettik. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Like atabilirsiniz. Görüşmek üzere.